Kasino Burjuva kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün iki bin liralık bir yükleme yaptım. Yine bildiğiniz gibi otorulet masasındayım. Bakalım otorulet masasında güzel kazançlar elde edebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Sizler nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Umarım herhangi bir sorun sıkıntınız yoktur. Kazanç sağlamaya devam ediyorsunuzdur inşallah. Umarım kayıp yaşamazsınız. Gerçekten kayıp yaşamanızı istemem. yirmi altı sonrası otuz sekiz attı. Burada bir otuz üç yirmi beş yapabilir. Şöyle bir tekten on sekizi, yirmi sekizi, sekizin double'ını alacağım. on altıyı da alalım. Şöyle babacım sekiz kendi bölgesini tekrar etmeyi sever. Şöyle otuz iki, dört, iki şeklinde bir bahis alacağım. Komşulu bir şekilde. Neredeyse kasanın yarısını bu bahiste masaya gömdüm. Hadi bakalım. Burada bir yirmi beş, otuz üç sağlam bir şekilde bekliyorum. on sekiz, sekizli sayılar da olabilir. <clears throat> Hadi bakalım, otorulet bizi yanıltmaz. Bugün matematiğimiz güzel sonuçlanacak mı? Güzelsin oğlum. yirmi bir güzel. sekiz yüz lira bir kar yazar bize. Şöyle yirmi bir, on iki babacım, otuz üç. Şöyle katla. Buradan tekten, tekten diyorum. on, on bir. Şöyle alalım. Şöyle on iki kendi bölgesini. yirmi dört komşulu oynayacaktım bir de. Fakat yetişemedim. Umarım yirmi bir bölgesinden gelmez. iki ve dört gelebilir. İnşallah gelmez. Çünkü orada bir internet aksaklığı olunca bahisi bir iki saniyede olsa durdu. Biliyorsunuz ki bir iki saniye bile bu oyunda gerçekten çok önemli. O üç, üçten güzel. Çok fazla girmemiştik. Şöyle bir üçüncü sütunumuz var. Babacım şöyle bir otuza, şöyle üçe çok sağlam bir şekilde gireceğim. Şöyle üç kendi bölgesini sever. otuz kendi bölgesini tekrar eder üçten sonra. Şöyle otuz üçe de biraz girecektim. Sıkıntı yok, yetişemedik. Kardan veriyoruz. <clears throat> İki spinde güzel bir kâra geçtik bile. bin beş yüz T L bir kâra geçtik. bin beş yüz olmasa bile bin iki yüz lira bir kâra geçtik. Hadi bakalım. Burada bir üçüncü sütundan devam ederse süper olur top. Hele bir otuz muazzam olur. otuz bir olmaz. otuz bir olmaz babacım ya. otuz bir olmaz ya. Vallahi. Şöyle bir, üç, iki, dört. on bir, on üç. Şöyle iki ve dördü yakın sürede anasının amı yani. Bu kadar da değil yani babacım. <clears throat> beş saniye sürmedi gözünü yani yiyeyim ya. Tamam hızlı ruletsiniz de yani bu kadar da hızlı değil yani.
Heh, biz parayı koyarız baba, sıkıntı yok. Bahis alamasak bile. Hiç sıkıntı yok. otuz birden bire doğru bir bahis alacağım. Şöyle on üç yirmi şeklinde bahis aldık mı? Tamamdır bizim işimiz. Şöyle bir on ikiye tek atacağım. Şöyle on bire biraz daha yükleneceğim. dokuz kırk dört liralık bir bahisle. on bir sağlam bir şekilde bekliyorum. <clears throat> Hadi oğlum. on bir, on iki muazzam olur. Hele on bir gerçekten çekime bile yaklaştırır bizi. on bin T L bir hedef biçtim kendime. Bu arada dostlar kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayalım. Yorumlara bakıyorum. Yorumlar çok az. Tatmin edici bir şekilde değil. Biraz daha yukarı çıkma oğlum. Biraz daha yukarı çıkma oğlum. <clears throat> Şöyle yedi, dokuz, on dört, on yedi, yirmi, on dokuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi beş, otuz dört, otuz beş, yirmi yedi. Bunları katlıyoruz. Şöyle on yedi bölgesini. Şöyle otuz beş, yirmi dokuzda taraf <clears throat> bölgesini alıyoruz. Gıcık yaptı boğazım. <clears throat> Yorumlar çok hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Hiç beklediğim gibi gitmiyor. Çok az yorum geliyor. Oyun hakkında ne bileyim eleştiri olabilir. İyi veya kötü yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. dokuz, iki yüz seksen sekiz lira verir bize. Tekten almıştık ama çok fazla yüklenmedik. dokuz kendi bölgesi. Şöyle yirmi yedi, otuz altıya doğru komşulu bir şekilde bahis aldım. Burada bir yirmi dokuz gelirse muazzam olur. otuz beş, otuz iki daha olur. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. <clears throat> yirmi yedi öperler. Güzel. üç katlarından gitti masamız. dokuzun üç katı. Şöyle bir dokuz on sekiz komşulu bir şekilde double'ımız var. Şöyle yirmi yedi, otuz altı, on yediye doğru bir double'ımız var. Burada bir on dokuza bir tek atacağım. otuz beşe, otuz dörde biraz daha yükleneceğim. <clears throat> Hadi bakalım. Bu arada dostlar güvendiğim, önerdiğim siteler yorum kısmında sabitlenecektir. Orada ilk sıradaki benim favorim diye adlandırdığım site gerçekten çekim kalitesi olsun, oyun kalitesi olsun muazzam bir sitedir kendisi. Yıllardır o sitelerden oynuyorum. O siteden oynuyorum. Şu ana kadar hiçbir sıkıntısını yaşamadım, görmedim. Hiç mağdur etmediler beni. Siz de mağdur etmeyeceklerini düşünüyorum. Şöyle sıfır iki beşi yüz liralık çiplere oturtturdum. Şöyle on beş yirmi beşe doğru komşulu bir şekilde. Şöyle otuz on komşulu bir şekilde bahisimi alacağım. Şöyle yirmiye bir tek attık. Hadi bakalım hayırlısı. Oradan gönül rahatlığıyla oyununuzu oynayabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla çekiminizi yapabilirsiniz. Adamlar beş dakika içerisinde paranızı hesabınıza yatırıyor. Hiç bekletme durumu yok. Şu ana kadar hiç yaşamadım.
yirmi üç bin üç yüz altmış sekiz lira. Zaten o kadar basmıştık, basmıştık diyelim. Baba bir yirmi üç kendi bölgesini tekrar eder. Şöyle bir katlayalım. Bir otuz ikiyi şöyle katlayalım. Şöyle bir on üçü alacaktım. Alamadım. sekize orada biraz daha düşündüm girsem mi diye. Orada bir on üç, otuz üç kararsız kaldım. Sıkıntı yok. bin beş yüz kırk liralık bir bahisimiz var oyunda. Güzel yere oturdun. Sen adamsın. Sen adamsın. Sen adamsın işte. İşte bu oğlum, işte bu. Bana böyle gel. Bana böyle gel. Bana gundi gundi hareketlerle gelme. Bana böyle gel babacım. Bana böyle gel. Ben de bu masayı bugün şimdi bak şimdi bu bahisle kıracağım o masayı. Bak şimdi bu bahisle o masayı kıracağım. Hadi bakalım. <clears throat> Bana böyle gel babacım ya. Bana öyle vermemezlik yapma. Vereceksin o parayı yani. Ah burada bu umarım on dört gelmez. Umarım bir on iki gelmez. otuz dört de gelmez inşallah. yirmi dört tarafından komşulu bir şekilde bekliyorum bahisimi. otuz iki komşulu da olur. on yedi olmaz. on yedi olmaz. <clears throat> on yedi ne alaka yirmi dörtten sonra gerçekten hiç oynamam yani açıkçası. Ya bu masa bugün verecek ama biraz uğraştırıyor bize. Sıkıntı yok. Biz hırslı adamız. Biz kolay pes edecek adamlar değiliz yani. Daha iyileri var mıydı? Vardı. Sıkıntı yok. Bakın yirmi üç, yirmi dört, on yedi, on sekiz yaptı. on dokuz, on altıyı, yirmi beşi, yirmi ikiyi alacağım burada. Şöyle bir katlayacağım. Şöyle bir dokuz, on sekiz komşulu. Bildiğiniz gibi. Şöyle bir yirmi yedi, otuz altı komşulu. Üçüncü sütun taraflarından komşulu bir şekilde bahisimi aldım. Burada bir yirmi iki. Dediğim gibi yirmi iki, on dokuz, on altı, yirmi beş sağlam bir şekilde bekliyorum. Neden bekliyorum? Çünkü yirmi üç, yirmi dört yapmış. Burada bir yirmi iki, yirmi beşe toplu döndürebilir. on yedi, on sekiz yapmış. on altı, on dokuz yapabilir arkadaşlar. Onun için bu dördünü sağlam bir şekilde kırmızı çiplere doldurdum. Güzel yere oturdun. Muazzamsın. Muazzamsın ama orada bir yirmi iki olsaydı. Ama orada bir yirmi iki olsaydı tamı tamına üç katı daha para verecekti bize. Sıkıntı yok. Bir tekrarımız var. Gerçekten biraz riskli oynadım bu bahis. Hadi bakalım. Ya herro ya merro dedik. Bahisimizi aldık. <clears throat> Bir yirmi iki atarsın oğlum. Bir yirmi iki atarsan çekim bile yaparım. Hatta bu arada otuz altı bile çekim yaparım yani. Sıkıntı yok. Güzelsin. Ah bu oğlum, o kadar gitme be. O kadar gitme gözünün yağını yiyeyim ya. O kadar gitme be kardeşim. Baba bu top oradan çıkmıyor ya. Vallahi çıkmıyor. Bu topun oradan çıkmaya niyeti yok galiba dostlar. <clears throat> Bir yirmi verir mi tekrardan? Bir on dört verir mi? Bir on dört verirse var ya, bu masayı öperim baba. Vermedi. Vermedi. Kahretsin, sıfırlı sayıları almadık. Gerçekten kızdım. Gerçekten bayağı kızdım. Orada o yirmi iki gerçekten beni biraz bozdu. Ben vallahi bir sigara yakacağım dostlar. Bir totem sigarası yakacağım. Ha burada babayısı bak şimdi gel, gelmesini izliyorum. Bakın şimdi sigara yakarak gelişini izliyorum dostlar. yirmi beş misin? İşte bu kadar babacım, işte bu kadar. Kerim Baba kaçar. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Abi gördün mü? Gördün mü babacım? Bazen de risk almak gerekiyor dostlar. Ne diyeyim ki yani şimdi size? Bazen de risk almak gerekiyor. Ama size ne dedim? Keyif sigaramı yakacağım. Kazancın gelmesini bekleyeceğim. Tek spinde on iki bin T L kazanç. Ya daha ne diyeyim babacım? Daha ne anlatayım size yani? Daha ne oynayayım size Allah'ın aşkına ya. Baba kaçar abi. on iki binde kaçar. altı katı on iki bin T L para. on bin T L muazzam net bir kazanç. Keyfini süreriz artık. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Şöyle bir yüz otuz lirayı da tırın tırın yerlere atacağım. Eğer gelirse gelir, gelmezse sıkıntı yok. Şöyle bir bir, on bir, on sekiz, on dokuz, yirmi bir, otuz üç, otuz bir, otuz altı şeklinde bir bahis alacağım. Şöyle katlayacağım. Şöyle iki liramı da bir otuz altıya bir tane daha atayım. <clears throat> Hadi bakalım. Dostlar abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayalım. Dediğim gibi video içerisinde demiştim. Tekrardan diyorum, yorumlarınızı bekliyorum. İyi veya kötü. Gerçekten eleştiriye de açık bir adamımdır. Küfür etmediğiniz sürece sıkıntı yok. Bir geldi. Baba sıkıntı yok ya. Bir yetmiş altı liraya daha oynayalım. on iki bin beş yüz lira bize yeterli. on iki bin beş yüz daha iyi olur bizim için. beş yüz lira bir karton sigara alırız. iki karton sigara alırız. Güvendiğim önerdiğim sitelerde yorum kısmında bulunacaktır. Sabitleyeceğim. Oradan dediğim gibi benim favorim diye adlandırdığım site gerçekten muazzam bir sitedir. Oradan üye olup oyununuzu rahatlıkla oynayabilirsiniz. <clears throat> Bahis'in gelmesini bekliyorum. Videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Bahis de geliyor babacım ama sıkıntı yok, oynamayacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın.